Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir mod tanıtımındayız yine. E, kaçıncı bölüm oldu hakkında bir fikrim yok çünkü bayağı bir bölüm oldu ve biraz ara verdim yani bu seriye. Biraz ara verdim dedim, birkaç gün. E, o yüzden bölüm şey numarasını unuttum, bölüm sayısını. E, şimdi pardon, özür diliyorum. O kulağıma bir şey oldu lan. Neyse, birden basınç geldi. Heh, tamam. <laughs> Özür dileyerek devam ediyorum. E, şimdi bugünkü modumuz e, Mo' Boots, yani e, farklı botlar. Bot dediğim bildiğimiz e, ayakkabı yerine giydiğimiz bot işte. Yani o tekne olan bot değil. Yanlış anlamayın. E, şimdi hemen geçelim. Enderman var bu arada. Bu chest'tekiler e, bize bazı özellikler veren botlar var bu chest'te. E, bu chest ise yani normal bot ama işte farklı şeylerden yapılan, mesela obsidiyenden veya kemikten yapılan botlarla dolu. Ee, sadece yani malzemeleri farklı. İşte burada özellik verenler, burada e, o diğerleri dedik. Burada ise modun malzemeleri var, materyalleri var. Zaten üstünde de yazıyor materyal diye. Evet, şimdi e, bunları yapmak için bizim kesinlikle bir kere e, şuna ve on dört tane e, işlenmemiş taşa ihtiyacımız var. İşlenmemiş taş yapmayı zaten da, daha önce göstermiştim. Ee, bilmeyen varsa tekrar söyleyeyim. Cobblestone'u ısıtarak fırında işlenmemiş taş haline getirebilirsiniz yine. Ee, survival moddaysanız. Şimdi bu taşla şöyle bir, iki, üç, dört Game Mode sıfıra geçeyim, hatta yapayım, daha kol şey olur. E, açıklayıcı olur bu sizin için. Game Mode sıfıra geçip şöyle ha, tam on dört tane lazım olduğunu göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört tane alta. Ee, hiç böyle kenardan falan yapmadan şöyle bir, iki, üç, dört tane buraya iniyorum. bir, iki, üç, dört tane de buraya. Bir de bunları şöyle birleştiriyoruz. Hemen şuraya köprü yapıyoruz. Evet, bu şekilde bir e, portalımız oluyor. Yalnız bu portala girmek için bir de şu lazım. E, bunu yapmak için ise dört tane diamond gerekiyor arkadaşlar. E, burayı iyi dinleyin. E, şunu e, Dimension Key'i, yani portalın anahtarını oluşturmak için dört tane diamond'ı bu şekilde dizmeniz gerekiyor. Ee, bunu elde ediyorsunuz işte. Gelip şöyle şuna aynı çakmakla Nether portalı yaparmış gibi buraya böyle dokunduruyorsunuz. Hop, gördüğünüz gibi bir portal oluşuyor burada. Ee, içine gireceğiz. Yalnız Game Mode bire geçip gireceğim içine. Evet. İçeri girdik. Ee, burası bir nevi botlar dünyası gibi bir şey ya. Yani <laughs> göreceksiniz biraz sonra zaten. Ve Allah'ın izniyle girse şuraya artık. Bekliyorum.
Hadi. Heh. Evet, geldik. Ee, mavi bir teması var. Ee, yerler falan mavi. Evet, şunlar e, botlar. <laughs> E, bunlar bize saldırıyor. Tabii Game Mode birde olduğum için saldıramıyorlar. Hemen şöyle Game Mode sıfıra geçeyim ve e, ciddi hasar verebiliyorlar size. Gördüğünüz gibi. Ölüyordum az daha. Evet, bu neymiş? E, jump botmuş. Mesela bunu öldürdüğümüzde ne çıkacak? Hemen bakalım. Game Mode. Pardon, Game Mode'dayız zaten. Ee, şuradan bir tane Diamond Sword alalım. Ne olur ne olmaz kendimize bir de e, bir set alalım yani. Şöyle. Tamam. Şunları giy. Şunu eline al. Şöyle keselim şunları. Evet, ne çıktı bundan? Jump Shard diye bir şey çıktı. Bu Jump Shard e, zıplama botunu yapmak için mesela. Biraz sonra göreceğiz. Bundan da aynı şey çıkacak. Evet. E, biraz farklı bir şey bulmam lazım benim. Şöyle bir gideyim. E, farklı bir yaratık bulmam lazım. Farklı bir bot bulmam lazım. Bu arada portalımı kaybetmemeye çalışayım. Ee, küçük oldukları için göremiyorum. Bu neymiş? Emerald'mış. Tamam. Bunu kesince ne çıkıyor? Ee, bunu kesince bir şey... Ha, Emerald çıkıyor bunu kesince de. Emerald'ı zaten e, gerçek dünyada da, dünyada da bulabiliyorsunuz. Ee, benim göstermek istediğim... Ha, bu neymiş? E, bundan da kemik çıkacak. E, dediğim gibi bunları gerçek dünyada da bulabiliyorsunuz zaten. E, illa bunun için buraya gelmenize gerek yok. Yalnız şunlar için gelmeniz gerekiyor. Şu elimdeki şey için. E, benim şimdi portalım nerede? Portalım orada. E, bakalım bakalım bakalım. Diğer botlardan bulabilecek miyiz? E, aslında direkt spawn edebiliyor muyuz? Bakalım bir. Evet, spawn edebiliyoruz. Tamam. Çok güzel. E, jump'tan topladık. Speed'i spawn edelim. Bir de görünmezlik botunu spawn edelim. Tamamdır. Ee, bu arada obsidian bulmanın kolay yolu için buraya da gelebilirsiniz. Ee, bunu size söyleyeyim. Ee, gidip illa obsidian'dan e, şey yap, e, nasıl denir ona? Lavla suyu falan karıştırmaya çalışıp ya da e, madenden falan bulmanıza gerek yok. E, gidin diamond bulun dört tane mesela. üç tane bulup kazma yapıp obsidian kazacağınızda dört tane diamond yapın. E, şu portalı yapın, buraya gelin. E, şundan kesin arkadaşlar. Obsidian botundan kesin. Bundan kesin. E, elinize obsidian gelecek. Mesela bir dakika. Niye gelmiyor? Lan işte cünüplük. Cünüplük yani ne beklersin? Lan niye çıkmıyor?
İşte ben yani cünüp bir insanım, <laughs> anlayabiliyor musunuz? Ee, evet. Çıktı. Yani çıkıyor, biliyorum çıktığını. Bir hata yok. Evet. Cünüp bir insanım ama iki tane üst üste çıktı, tamam. Bundan da çıkarsa güzel olur. Bundan çıkmadı. Neyse. E, mantığımı anlamışsınızdır umarım dediğimi. Tamam. Şunu da keselim. Belki bundan da çıkar. Yok, bundan da çıkmadı. Tamam. Ee, gidelim. Şunları keselim. Şunları göstereceğim. Asıl amacım bu arkadaşlar. Bir de bunlar hızlı koşuyor yani. Bunları kesmeniz biraz zor. Ee, hem Game Mode sıfırda olduğunuz için e, bunları kesmeniz gerçekten zor olacak. Haberiniz olsun yani. Ee, bunlardan da şey niye çıkmıyor ya? Ha, çıktı tamam bir tanesinden. Tamam ya. İki tane çıktı, yeterli. Bundan ne çıkıyor? Speed Shard çıkıyor. Ee, bundan Jump Shard çıkmıştı. Bundan da Speed Shard çıkıyor. Ee, bir de görünmezlik botu var. Invisibility diye bir e, bot. Bu zaten görünmez. Evet, bunu kesmek en zoru. Görünmüyor arkadaşlar. Yani görünmeyen bir şey kesmek gerçekten zor. E, size saldırdığında zaten göreceksiniz. Game Mode sıfırdayken. Nereye gitti lan oğlum bunlar? Neyse, bir tanesinden çıkardık. Dönelim dünyamıza biz. Yani mantığı anlamışsınızdır. Ee, bu botları yapmak için bir başka dünyaya ışınlanmanız gerekiyor. O da bu portal sayesinde. Evet. Ee, bu materyalleri sırf bu botlar için topladık. Şimdi biraz sonra anlayacaksınız. Şunları şöyle alalım. Ee, bunlar elimizde kalsın. Şunları da at şuraya. Ee, bunları da alalım. Chest'i de atalım şuraya. Niye elimizde kalmış o? Tamam. Ee, şimdi hemen bunların özelliklerine bir geçelim kısaca. Görünmezlik botu e, isminden de anlaşılacağı gibi sizi görünmez yapar. Ee, bir dakika, setler tabii üstünüzde olmayacak <laughs> görünmemek için. Bir de elinizde bir şey olmasın. Heh. Sizi görünmez yapar. Ee, bir de bakalım başka ne var. Jump bots var. Ee, bu da üç blok yüksekliğinde zıplatır sizi. üç bloktan daha fazlasını zıplayamazsınız. Bundan not olarak düşeyim. Mesela burası bir, iki, üç, dört, beş blok. Buraya zıplayamam. Ama gidip bir üç bloktan zıplayabilirim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. üç bloğu zıplayabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, başka ne varmış? Speed bot. Ee, bu da hız botu. Bu da size üç x şey veriyor. Hız veriyor. Hızınızı üç kat arttırıyor yani. E, gayet güzel bir şey. E, şimdi diyeceksiniz hem hızlı olmak istiyorum hem de e, yükseğe zıplamak istiyorum. Bunu da düşünmüş modun yapımcısı ve J S bot yapmış. Yani jump ve speed'in J'sini S'sini almış bir bot daha yapmış. E, üç blok zıplayabiliyorsunuz. Bir de üç, üç x hızında gidiyorsunuz bunu takarsanız. E, bu zaten mükemmelin de ötesinde bir şey.
Tamam. Ee, şimdi yapılışları var. Hemen bunlara bakalım. Görünmezlik e, botunun yapılışı e, bu şekilde. Bu arada şu regular bots'u kesinlikle yapmanız gerekiyor. Şu. Bunu alıyorsunuz. Aha buradan. Ee, bakalım. Yün lazım. Yani bunların rengine bakmayın. Beyaz yün de olur. Evet, burada da gözüktü zaten. E, her türlü renkten yün olabilir. Beyaz bulacaksınız büyük ihtimal. E, şöyle iki köşeye bul koyacaksınız yünleri. Şöyle dört tane de deri lazım. Bu şekilde normal bot yapıyormuş gibi. Üstüne de e, şey işte yün koyacaksınız. Koyunlardan bulduğunuz yünleri. Bu şekilde dizeceksiniz ve bir tane regular boots verecek bu size. E, regular boots'u kullanmanız gerek yani. Hepsini yapmak için regular boots gerekiyor gördüğünüz gibi. Yani şu hiçbir şey basılmamış regular boots'u yapmanız gerekiyor. E, bunda niye böyle bir şey yok? Çünkü bunda da bunları yapmanız gerekiyor. Bunda iki tane lazım hatta. Olmadığını sanmayın. Bunda jump boots ve speed boots birleştirerek yapmış çünkü. Bakın jump boots bununla e, speed boots'u da bu şekilde yapıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz. J S boots oluyor. E, yapılışları bu şekilde. Anlamışsınız zaten burayı. Şöyle atalım şunları. Göstermek için almıştım. E, istiyorsanız bir tane yapalım. E, gözünüzle görün. Biraz video uzun oldu ama e, anlatalım şöyle her şeyi. Şimdi şunları şöyle alalım. Bir tane görünmezlik botu yapalım. Bir tane bundan böyle ortaya. Etrafına da görünmezlik e, şart. Invisibility şart yani. Şart deniyormuş bunlara. Türkçe karşılığını bilmiyorum. E, şartları bu şekilde dizdiğimizde bir de ortasına bunu koyduğumuzda bundan oluyor işte. E, aynı şekilde speed şart ve e, jump şartı da dizerseniz ve ortasına e, bir tane regular boots koyarsanız bir tane jump boots alırsınız. Evet, bu da aynı şekilde speed. Hop, şöyle ortasına bir tane koyalım. Speed boots aldık. E, evet, şimdi e, şu speed ile jump'ı birleştirelim. Speed ile jump'ı birleştirelim ve e, ikisi birleşik bir şekilde bot çıksın. J S bot. Tamamdır. E, bu kısmı anlamışsınızdır. Şunları hemen bırakalım şuraya. Şöyle. Diamond bot zaten şu. E, Obsidian'ımızı atalım. E, crafting table'ın hepsini, hepsini atalım şuraya. Tamam. Bir de e, bunlar var dedik. Şimdi bone bot, kemik botu. E, dört tane kemiği böyle aynı bot yaparmış gibi koyarsanız ve kemik biliyorsunuz iskeletten düşüyor. E, bone bot elde edersiniz. Emerald da aynı şekilde.
Bu şekil. Ee, Obsidian da aynı şekilde. Obsidian bulma taktiği bu arada gerçekten işe yarıyor. Survival'da oynuyorsanız bu modu gerçekten işinize yarayacak bir mod. Ee, başka ne var bakalım. Bu kadar arkadaşlar, bitmiş. Ee, biraz uzun sürdü ama bakayım hatta kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Fazla da uzun değil. Daha uzun tanıtımlar da oldu. Ee, evet, ben çok sevdim bu modu. Gayet işinize yarayan bir mod olacak. Ee, çok da zevkli bir mod. Ee, hoşça kalın ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.